Ve maçın sonrası karşımızda iki takım var. İlk önce Anılcan'la başlıyorum. Anılcan, ne söylemek istersin? Güzel maç oldu.
İyi maçtı, güzeldi. Zaman zaman hakemin de kötü verdiği kararlar sonucu belki buradayız. Yani takım olduğumuzu tahmin ediyorum, düşünüyorum. Rakip de iyiydi. Ama sonuç yani beraberlik, hüsran.
Teşekkürler. Ali.
Ben bir şey diyemiyorum hakem artık zaten. Hakem maç yönetmedi resmen. Burada kaos bize karşı oynadı hakem. Verdiği şeyler bir de üst düzey hakem olacak yani burada kaçıncı ligi bu. Artık bir deneyim olması lazım yaşından dolayı. Bizi hakem yendi diyorum ben.
Teşekkürler. Sen ne söylemek istersin?
Benim Rakipbul'la oynadığım en zevkli maçtı. Arkadaşlara teşekkür ediyorum ben. Yani bizden daha iyi oynadılar ilk yarı özellikle. Belki onlar da hani maçı hak etti. Çok gergin bir maç oldu. Futbolda böyle şeyler olur. Ama sonuçta hani barışarak <laughs> ayrıldık. Öyle söyleyeyim. Teşekkür ederim arkadaşlara da. Size teşekkür ederim.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda başarılar.
Sağ olun.